Evet dostlar, herkese selamlar. Bugün e, tarla sürümü yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Doğanlar beş yüz on iki numara pulluğumuz ile toprak tavın da güzel sürüm oluyor. Arka camı kapatayım. Evet. Bir seri bir buçuk ile sürüyorum tarlayı. Burası görmüş olduğunuz üzere çekirdek yeri. Önceki sene çekirdekti. Bu sene yan adasa bırakacağız. Şimdiden sürüp ya da e, mercimek ekmeği planlıyoruz. İkisinden biri. Hani tohum fazla bulabilirsek ekeceğiz. Bulamazsak ekmeyeceğiz. Bu tarlanın başları biraz şey taşlı. Bu tarlayı sıkı takipçiler bilir. Çekirdeğini buranın ben ekmiştim. Burada yine bir şey yapmıştık ya. Ne yapmıştık ki? Ha, goble çekmiştik burada. Buraya bir de goble çekmiştik. Çok güzel sürüm oluyor. Çizimiz biraz yamuk ama olsun. Sürüm güzel oluyor. Tav güzel. Biraz da ses dinlemiş olalım. Ama arkadaşlar Doğanları kullanıyoruz bakalım. Daha ne kadar yer sürdük? elli dönüm yer anca sürmüşümdür Doğanlarla aldığımızdan beri. Şu anlık yani zararı yok. Hani ünlü kadar iyi değil ama hani fena değil. Toprak çevirmesi falan güzel. Ee, lastiği bazen kilitleniyor. Arkasına kazıyıcı koymuşlar. Kazıyıcı tekerden çok uzakta. O yüzden hani to- e, çamur birikiyor, sıkışıyor. Sıkıştığı zaman kazıyıcı, kazıyıcıya denk geldiği zaman sıkışık olduğu için kazıyıcı kazıyamıyor. Böyle olunca tekeri kilitliyor. Şu an dönüyor ama Şu anlık dönüyor. Az önce dönmüyordu. Yolun üstündeyiz şöyle. Geleni geçeni seyrede seyrede tarla sürümü yapıyoruz. Tarla da uzun. En sevdiğim tarla tipi. Yani bu şekilde. Vitesimiz dediğim gibi bir buçukta. Şu ana kadar ne kadar yer sürdüm? on, on beş. İşte on beş dönüm yer sürdüm. yirmi beş litre mazot yakmış. İşte ortalama bir nokta altı, bir nokta yedi arasında bir yakıtı var dönüme. Beşli pullukla. Dörtlüde de yaklaşık aynıydı ama bu kadar rahat gitmiyordu traktör. Yani şu an on beş gazla gidiyorum çok yakmasın diye ama basınca da gidiyor yani. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani acaba çekirdek yerinden, önceki sene çekirdek yeri olup da daha sonrasında buğday yeri olup daha sonra tekrar mercimek eksek acaba nasıl olur bilmiyorum. Tarla yorulur mu? Hani sonuçta kıraç arazi. Bir de şöyle bir şey var. Hani farklı çeşit ürünler. Hani biri çekirdek, çerezlik bir şey. Diğeri makarnalık buğday. Hani diğeri de şey, yani makarnalık buğday mesela hububat. İşte mercimeğin türü farklı. Üçünün türü de farklı olduğu için hani ben kendi düşüncem bir sıkıntı olmaz ama e, büyük ihtimal ekmeyeceğim. Diğer başka yerler var. Nadasa bıraktığımız kurt yiyen tarlalar var. Oraları ekeceğim çünkü mercimek tarlaya bayağı bir azot değeri katıyor. O şekilde. Bu da Tümosan'ın bu seneki son işi. Artık garaja çekilecek. Bu arada e, klasik Tümosan'ın yanına çekeceğiz garaja. Klasik Tümosan'ın sahibi de kendileri askerde şu anda. Onsuz tarla sürüyorum. Eğer o olsaydı zaten şu an peşimden Tümosan'la geliyordu. Orta kolu biraz kısmakla kısmamak arasındayım da bir sıra daha geleyim öyle kısacağım. Biraz dengesizlik var çünkü gördüğünüz üzere kapanmıyor. Ee, bir ayarlansın bakalım. Bir tur daha gelelim, eğer öyle olursa kısacağım ona göre. Yani bu şekilde arkadaşlar, videoyu pek uzun tutmayacağım. Bir tur daha atarsak videoya yeterli olur. Uzun olunca izlemiyorsunuz çünkü. Abonemiz de beş yüzü geçmiş. Bir bin olursak binden sonrası gelir diye tahmin ediyorum. Çok video çekemiyorum arkadaşlar. Hani YouTube'da bu yüzden gelişmiyor. Hani TikTok'tur, Instagram'dır, bunlara sürekli video atılabiliyor hani. Ama hani e, YouTube'a da aslında Shorts'ta atılabilir. Kısa videolar atılabilir ama atmıyorum ben yani. Aslında atmak lazım.
Valla Tümosan'ı soran çok arkadaşlar, memnun musunuz vesaire diye. Biraz ondan bahsedeyim. Tümosan'dan memnunuz. iki bin on dörtte sıfır aldık. Tek elden kullandık. Büyük bir arıza açmadı. Ta ki birkaç ay öncesine kadar. Hani beklediğimiz arızayı açtı normal olarak. Bunlar da kronik sonuçta. Arkayı dağıttı. Bunu da yeni sistemle değiştiriyorlar zaten. Tırmık videosunda da anlatmıştım. Yeni sistem takıldı. Artık hani arka dağıtma ile ilgili bir sorun yaşamayacağız. Ben çok görüyorum. Adam arkayı dağıtıyor mesela. Traktörden soğuyor, yaptırıyor, yaptırdıktan sonra satıyor. E, yaptırmışsın zaten, kullansana traktörü. Yani dörtlü pime geçmiş zaten traktör. Artık arkadan bir yana bir sıkıntısı olmayacak. Traktör neden satıyorsun yani? Adam diyor memnunum diyor, arkayı dağıttığı için sattım diyor. E, satmanın bir manası yok ki. Yaptırdıktan sonra satmanın bir manası yok. Zaten yapılmış bitmiş artık yani. Bari kullan, parasını çıkar. Kullanmayı bilene hani iyi bir traktör. Böyle sakin kullanana, gücünü çok fazla kullanmayana, traktör güçlü evet ama hani son gücüne kadar kullanmanın bir manası yok. Yani bu traktör mesela beşli on dördü, beşli on üçü çeker. Ama ne gereği var yani? Ben niye zorlayayım? Teker az önce durmuştu bakalım. Aynen baksana da ha döndü durdu. Öyle gidiyor. Kafasına göre. Ya iki bin on üç ya da iki bin on, ha, iki bin on üç ile iki bin on altının sonuna kadar e, Tümosan tek pimli sistem kullanıyor arkadaşlar. Ford'larda da bu sistem var. Ama Massey Ferguson'larda mesela e, dörtlü pim sistemi var. O yüzden Massey Ferguson'lar biraz daha e, tarlalarda zayıf kalıyor. Ford'ların çekişi daha yüksek oluyor. Sebebi bu. Ama Ford'larda öyle büyük bir arıza açmıyor çünkü motor o kadar güçlü değil. Tümosan'ın motor çok güçlü. Arkasında Ford'un sistemi var mesela. En ufak bir sıkıntıda, en ufak bir şeyde yüke bindiği zaman hani arkayı çok zorluyor. En sonunda da o tek pimi kırıp atıyor. Bunda dört tane pim var. Öyle kolay kolay kırıp atamıyor. Direkt hani e, aktarıyor diğer tarafa. Mesela zor düşen taraf duruyor. Rahat olan taraf teker hemen patinaja düşüyor. Tarlalara ketlan gelmiş deve çökerten. Tekrardan da kurumuş daha sonrasında. Şu dediğimiz malzeme hacet. Çiftçilerin baş düşmanı. Ben de hiç sevmiyorum. Yani bu şekilde.
Ya buralar arkadaşlar çekirdek ekilmeden önce toprağı birazcık daha bozdu. Çekirdekten sonra rengi biraz koyulaşmış gibi geldi bana. Bunun ne kadar gerçekliği var bilmiyorum ama bana öyle geldi. Umarım öyle olmuştur. Çünkü boz toprakta biliyorsunuz ekim bitmiyor. Hiçbir şey bitmiyor yani. Ama birazcık daha koyu renkli topraklarda verim daha yüksek oluyor. Kırmızı toprakta, kara toprakta. Yani böyle nazik nazik, sakin sakin sürdüğünüz sürece hiçbir problem olmaz. Yani bu şekilde arkadaşlar. Anlatacak başka bir şey yok. Videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız yorumlarınızda da hepsine cevap veriyorum. Soru sorabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz yani. Traktörü bile kötüleyebilirsiniz. O şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.